iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılının birinci dönemi kronik sorunlara çözüm üretilmeden, okulların temizlik ve güvenlik personel ihtiyacı giderilmeden, meslek kanunuyla beklentiler karşılanmadan sona ermiştir. Salgının gölgesinde geçen bu dönem eğitim çalışanlarının gayretli ve özverili çalışmalarıyla tarihe geçmiş, bakanlığın okulları açık tutma iradesi kamuoyunda takdirle karşılanmış, her şeye rağmen eğitim öğretimden vazgeçilmemesi doğru bir karar olarak alınmıştır. Ve Sayın Bakanımızın da eğitim çalışanlarına bu konuda emeklerinden ve fedakarlıklarından dolayı başarı belgesini herhangi bir ayrım yapmadan tüm eğitim çalışanlarına vermesini bekliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşme aşamasında olan Öğretmenlik Meslek Kanunu konusunda somut adım atılması, üç bin altı yüz ek gösterge vaadinin yerine getirilecek olması, kariyer basamaklarının ücret artışlarıyla birlikte yeniden hayat bulacak olması, aday öğretmenlikten asil öğretmenliğe geçişte yazılı sınavın kaldırılıyor olması, bir kısım sorunların çözümü için adım atılmış olması eğitim camiamızda olumlu karşılanmıştır. Ancak meslek kanununun meclise sevk edilen haliyle beklentileri karşılamaktan uzak oluşu eğitimcileri maalesef hayal kırıklığına uğratmıştır. Öğretmenlik Meslek Kanunu öğretmenliği bütün boyutlarıyla ele almalı, her açıdan yapılandırmalı, sadece kariyere hapsetmemeli, öğretmenlerin sosyal ve mali haklarını da mutlaka geliştirmelidir. Sözleşmeli ve ücretli öğretmenliğe son verilmemesi, öğretmen atamalarında mülakatın kaldırılmaması, istihdamda güçlük çekilen bölgelerde görev yapan eğitim çalışanlarına ilave teşviklerin verilmemesi, birim ek ders ücreti miktarının düşüklüğü, eğitim kurumu yönetmeliğinde özlük haklarını ve yetkileri geliştiren kariyer odaklı sürdürülebilir bir sistemin halen hayata geçirilmemesi, eğitimin rehberlik ayağının eksikliği, öğretmenleri şiddete karşı koruyacak bir yasal düzenlemenin çıkarılamaması, öğretmenlerin yer değişikliği taleplerinin karşılanamamasının doğurduğu mağduriyetler, okulların ödenek ihtiyacı ve yardımcı personel istihdamı gibi sorunlar konusunda mutlaka ivedi çözümler beklemekteyiz.
Sözleşmeli istihdam sonlandırılmalı, ücretli öğretmenlikten mutlaka vazgeçilmelidir. İşte en son biliyorsunuz on beş bin öğretmen atamasından Urfa'mıza da yaklaşık bin iki yüz öğretmen düştü. Ama aldığımız bilgilere göre yaklaşık altı yüz elli civarında öğretmenimiz, e, özür grubundan dolayı diğer illere gitmiş oldu. Dolayısıyla Urfa'mızın da öğretmen açığı hali hazırda son sürat devam etmektedir. Ek gösterge düzenlemesi tüm kamu görevlilerini kapsamalıdır. Kamu personeli sisteminde ülkesine ve milletine hizmet eden diğer unvanlardaki kamu görevlilerinin de ek gösterge beklentilerini karşılayacak, ek gösterge kaynaklı mağduriyetleri giderecek, çalışma barışını ve iş huzurunu sağlayacak şekilde tüm kamu görevlilerini kapsayacak bir ek gösterge çalışması mutlaka yapılmalıdır. Eğitim çalışanlarına yönelik şiddeti önleyecek caydırıcı tedbirler mutlaka alınmalıdır. Eğitim kurumu yöneticiliği ikinci görev olmaktan çıkarılmalıdır. Eğitim kurumu yöneticiliğinin eğitim liderliğine dönüştürülmesi, yöneticiliğin profesyonel bir meslek olarak ele alınması, ikincil görev ve görevlendirme kapsamından mutlaka çıkarılıp kadro unvanlı bir hale dönüştürülmesi gerekir. Okul bazlı ödenek uygulamasına geçilmeli, temizlik ve güvenlik personeli yetersizliği mutlaka giderilmelidir. Öğretmen atama ve yer değiştirme süreçleri mağduriyete neden olmamalıdır. Genel idari hizmetleri ve yardımcı hizmetler sınıfı çalışmalarına mali ve özlük hakları iyileştirilmelidir. Eğitimin kalitesi için ter döken memur ve hizmetli çalışanlarımızın mali ve özlük haklarının da mutlaka iyileştirilmesi gerekiyor ve bunu da bekliyoruz. Özellikle hazırlık ödeneği öğretmenlerle birlikte eğitim öğretim hizmetlerinin yürütülmesinde emek sarf eden Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatı kadrolarında görevli tüm hizmet sınıflarındaki eğitim çalışanlarına da mutlaka ödenmelidir. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği takvimi bir an önce yayınlanmalıdır. Memur ve hizmetliler başta olmak üzere genel idare hizmetleri sınıfı, teknik hizmetler sınıfı, yardımcı hizmetler sınıfı ve diğer hizmetler sınıfında yer alan eğitim çalışanlarının Liyakat ve kariyer ilkeleri çerçevesinde mesleki ilerlemelerini sağlayan en önemli araçlardan biri olan görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları konusunda bakanlık somut adımlar atmalı, sınav ve atama takvimi bir an önce bakanlık çalışma takvimine alınarak belirsizlik mutlaka giderilmelidir. Eğitim Bir Sen Şanlıurfa Şubesi olarak yarı yıl tatilinin öğrencilerimiz için bir dinlenme dönemi olmasını temenni ediyor. Eğitim çalışanlarına salgının gölgesinde geçen eğitim öğretim dönemi için verdikleri emeklerinden ve fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyoruz.